Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda tanıtımı yapacağım. Evet, ilk olarak burada bir tane askılığım var şöyle. Büyük. Yani bayağı bir şey asılabilecek kadar. Sonra burada dolabım var. İçindekileri göstermeyeceğim. Burada da eşyalarım var. Yani <laughs> burada ödev yapma, ders çalışma masası. <clears throat> Burada stabilo kalemlerim, boya kalemlerim, tahta kalemlerim falan var. Birkaç tane, iki tane daha stabilo kalemim var ama aşağıda. Bu organizer arkadaşlar. TikTok'ta bunu böyle kalemlik olarak kullanıyorlardı. Ben de kullanmak istedim. Gayet de güzel oldu. Şöyle burada da kepek kalemlerim, tükenmez kalemlerim falan var. Bu Barbie şeyi. Burada makyaj malzemelerim falan var. Bardağı falan koydum. Bu kalemlik. Masam çok dağınık. Özür dilerim ama bu dezenfektan arkadaşlar. Koronavirüsü olduğu için artık dezenfektan aldım. Bunu 9,5 liraya eczanelerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun jeli olanları da var. Onlar da 7,5 ama sprey daha iyi olur diye ben sprey aldım. Burada da parfümlerim var. Bu Avon'un parfümü. Bu da Farmasi'nin kapağı yok. Bu da tırnak çıkarıcı. Neydi bunun adı, unuttum. Neyse işte. Aseton da evet. Bu da aloe veralı Farmasi'nin Emotion. Böyle deodorant. Burada da makyaj malzemelerim var. Burada allık ve göz şeylerim, highlighter'ım. Sonra kaş boyama şeyleri falan var. Burada rujlarım, lip balmlarım falan var. Burada da pudra ve cici krem falan vardı. Ama dışarı falan atmışım. Bir de şöyle sürme şeyi var. Burada da çekmecem var. Çok dağınık tabii ki de. <laughs> Düzenliyorum. Yeniden dağılıyor. Çünkü dolabıma çok şey koymam gerekiyor. O zaman da çok düzenli olamıyor. Burası da böyle bir sürü ıvır zıvırın olduğu yerler. Şöyle göstereyim. <laughs> Burası da çok dağınık. Burada da okul çantalarım var. Bu bu sene kullandığım. Bu da bir sene önce kullandığım şey. Pembe. Bu da resim çantam. Burada da sandalyem var. Perde. Burada bir kitaplığım var. Şu işte oyuncaklarım var. Barbie evim falan var. Şunları da göstermek istiyorum size. Bir dakika. Ay. Şöyle Hacivat ve Karagöz yaptık arkadaşlar. Hocamız istemişti. Şurada da Karagöz, hayır bir dakika. Bu Karagöz, bu Hacivat arkadaşlar. Ay düştü. Neyse. Şurada işte oyuncaklarım var. Burada Melodikem var. Burada da boş defterlerim var. Şurası full boş defter ya da kullanılmış ama bu sene kullanmadığım defterler. Şurada da ekstra test kitaplarım var. Evde çözmek için. Genelde çözmem ama yani bazen çözüyorum ama çok fazla kitap olduğu için hepsini çözemiyorum. Burada da okul kitaplarım var. Burada da defterlerim var. Burada da böyle not defteri falan. Bir de Türk Dil Kurumu'nun şeyleri var. Ne bu? Türkçe sözlük. Bu da yazım. Bu Türkçe sözlük. Bu da yazım kılavuzu. Bu da şeyde atasözleri şeyi. Öbürküler de notebook. Günlük ya da bu da Türkçe sözlük. Bu da şey. Anı, hatıra defter yok, o değil. Arkadaşlarımdan ayrılmadan önce onların düşünceleri, benimle ilgili yazdıkları düşünceleri yani. Burada da ne var? Vallahi ben de tam hatırlamıyorum. Kalemlerim vardı sanırım. Pastel boya, kalemlik falan onlar var. Burada da okuma kitaplarım var. Burası da çok dağınık. <laughs> Her zamanki gibi. Burada bu ne? Bu şey hamur yapıştırıcı arkadaşlar. Bu kağıtı hiç zarar vermiyor. Ama çok uzun süre bekletirseniz çok zarar veriyor. Yani kağıt yırtılıyor. Ben mesela proje ödevi için aldım bunu. Yırtılıyor kağıtları. Ataç seti.
Burada da pastel boya var. Burada da kalemlerim var içinde. Göstermeyeyim. Hızlıca geçiyorum. Burada kalem kutum. Burada da kalemlerim var. Burada tükenmez. Burada da karışık. Burada bu şey market arabası böyle. Barbie bebeklerim için almıştım. Burada da hamurlarım var. Küçükken oynuyordum. Burada da bir yatağım var. Evet, böyle. Evet, burada da bir dolabım var. Burada tokalarım falan var ama ben kullanmıyorum çünkü kapalı. Evet, bu kadar odam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve daha güzel videolar için yoruma işte ne yapayım, nasıl bir video çekeyim onu yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.